Pardon, Nur Hanım buralarda mı acaba? Göremedim. İçeri mi girdi kendisi?
Şuraya doğru gidiyordu en son ama.
Şu tarafa. Tamam, sağ ol.
Mutsuz olduğunu gördüm. Rahatsız etmek istemedim ama yine de dayanamadım, geldim.
Biraz yalnız kalmak istedim.
İstersen ben gidebilirim.
Yok. Gitmeyin.
Nur, ben çok iyi bir dinleyiciyimdir. İstersen bana anlatabilirsin.
Ben aslında pek iyi bir anlatıcı değilim.
Eğer seni yargılamamdan korkuyorsan,
Yargılamak?
yaşadıklarından dolayı seni suçlayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Bana açılabilirsin. Nur, Yiğit Kozan'la beraber olduğunu biliyorum.